Ve 3 Hıdrellez etkinliğinde de bu çocuklar sizlere semah gösterimini sundular. Mecidiyeköy Muhtarı, Bayraktar Köy Muhtarı ve Balören Muhtarı'na çok teşekkür ediyoruz. Bizleri çok iyi ağırladılar. Misafirperverliğinden dolayı Ali Aktaş hocamıza ve İzmit Belediye Başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet Hanımefendi'ye de çok teşekkür ediyoruz. Bir de özellikle şunu demeden geçmeyeceğiz. Bizim ister siyasette olsun, ister tarlada olsun, ister evde olsun, kadının olmadığı yer maalesef hiç de hoş güzel olmuyor. Siz o kadar şanslısınız ki İzmit Belediye bir kadın başkana sahip. Gerçekten gurur duymanız lazım. Sahip çıkmanız lazım, destek olmanız lazım. Ne mutlu size ki bir kadın başkan getirmişsiniz. Gerçekten sizleri minnetle, imretlikle izliyoruz, takip ediyoruz, hayran kalıyoruz. Zaten Hıdrellez bereketi de bu topraklarda mevcut. Hak yardımcınız olsun. Sağ olun, var olun. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Arzu ederseniz bir yol görmeye, bugün bize hoş geldiniz erenler. Muhabbet bağından güller dermeye, bugün bize hoş geldiniz erenler. İyi insan olmak her şeyin başı. Kardeş biliyoruz her vatandaşı. Anmak için bugün Hıdırellez'i, bugün bize hoş geldiniz erenler. Tarihler boyunca bir milletiz biz. İlimce dünyaya vermiş idik hız. Büyük bir atanın torunlarıyız. Bugün bize hoş geldiniz erenler. Hisse alın çırakmanın sözünden. Zerre kaçmaz ariflerin gözünden. Kemal Atatürk'ün aydın izinden bugün bize hoş geldiniz erenler.